Senin kazan öldü. Komşu kızar. Hoca, kazan ölür mü hiç? Hoca sakin bir şekilde cevap verir. Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun? Bir gün Türk ve İngiliz birlikte seyahate çıkmışlar. Yolda İngiliz merakla sormuş, siz Türkler neden hep inşallah dersiniz? Her cümlenizde inşallah var. Türk gülerek cevap vermiş, çünkü biz hiçbir şeyin kesin olamayacağını biliriz. Her şey Allah'ın takdirine bağlıdır. İngiliz inanmaz bir şekilde. Hadi canım, ben sana bir şey sorayım o zaman. Mesela yarın hava açık olur mu? Türk, İnşallah. İngiliz sinirlenmiş. Ama bu hava raporuna bağlı, bilimsel şeyler bunlar, kesin olarak bilinir. Ertesi gün hava raporu şaşırtıcı bir şekilde yanılmış ve yağmur yağmış. Türk gülümseyerek İngiliz'e dönmüş ve demiş ki, İnşallah demeyi öğrendin mi? İngiliz ne desin, sadece kafasını sallamış. Bir gün Temel, Dursun ve İdris ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Derken karşılarına kocaman bir göl çıkmış. Hepsi gölün diğer tarafına geçmek istiyormuş ama yüzme bilmiyorlar. O sırada bir peri çıka gelmiş ve onlara dileklerini gerçekleştireceğini söylemiş. İlk olarak Temel dileğini söylemiş. Ula peri, beni çok iyi bir yüzücü yap. Peri dileği gerçekleştirmiş, Temel suya atlamış ve diğer tarafa yüzerek geçmiş. Sıra Dursun'a gelmiş. Ben de iyi bir yüzücü olayım. Peri yine dileği gerçekleştirmiş, Dursun da suya atlamış ve diğer tarafa yüzmüş. Son olarak İdris düşünmüş düşünmüş ve demiş ki, Ula peri, bunlar beni burada bırakır. En iyisi beni karşıya geçirecek bir kayık ver. Peri İdris'e kayığı vermiş, o da rahat rahat diğer tarafa geçmiş. Arkadaşlar bir araya geldiklerinde İdris gülerek demiş, akıllı adam her zaman yolu bulur. He he. Bir gün Nasreddin Hoca bir küp bal almış ve evine götürürken bir arkadaşıyla karşılaşmış. Arkadaşı sormuş, hoca bu küp dolusu balı ne yapacaksın? Nasreddin Hoca gülümseyerek cevap vermiş. Azıcık sabredebilirsen bu küp dolusu balı tek başıma yiyeceğim. Arkadaşı şaşırmış. Hoca, nasıl yiyeceksin o kadar balı? Hoca gayet sakin bir şekilde demiş ki, birazını ekmeğe sürerim, birazını sabaha bırakırım, geri kalanı da misafirlere saklarım. Ama en azından niyetim bu. Arkadaşı şaşırmış ama hoca yine işin içinden çıkmayı başarmış. Temel ile Dursun araba ile yola çıkmışlar. Bir süre sonra polis çevirmesi görmüşler ve Temel paniklemiş. Ula Dursun, ehliyetim yanımda değil. Ne yapacağız? Dursun sakin bir şekilde cevap vermiş. Hiç merak etme Temel, ben hallederim. Polis yanlarına gelmiş, camı tıklatmış. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Dursun kendinden emin bir şekilde polise dönmüş ve demiş ki, Memur bey, biz ehliyetimizi evde unuttuk ama iyi haber şu ki arabayı kullanmayı unutmadık. Polis şaşkın şaşkın bakmış. Dursun'un lafı karşısında bir şey diyememiş. Ha ha ha. Bir gün Nasreddin Hoca'ya komşusu gelmiş ve sormuş. Hoca, senin eşeğini ödünç alabilir miyim? Bir işim var, lazım olacak. Hoca biraz düşünmüş, sonra ciddi bir ifadeyle cevap vermiş. Kusura bakma, eşek evde yok. Onu dağa yolladım odun toplamaya. Tam o sırada hocanın ahırından eşeğin anırma sesi duyulmuş. Komşu şaşkın bir şekilde bakmış. Hoca bu ne? Eşeğin içeride anırıyor, bana niye yalan söylüyorsun? Nasreddin Hoca hiç bozuntuya vermeden omuz silkmiş ve demiş ki, eşeğin sözüne mi inanıyorsun yoksa benim sözüme mi? Komşu ne yapacağını şaşırmış, hoca yine işin içinden çıkmayı başarmış. Bir gün Nasreddin Hoca pazara gitmiş, eşeğine binmiş ama ters oturuyor. İnsanlar şaşkınlıkla bakarken biri dayanamayıp sormuş. Hocam, neden eşeğe ters bindin? Nasreddin Hoca gayet sakin cevap vermiş. Vallahi herkes doğru biniyor. Ben de ters binersem kimse doğru mu gidiyor, ters mi gidiyor anlamaz. Herkes bir süre durup düşünmüş ama hoca haklı tabii.
Adamın biri psikiyatristin kapısını çalmış, içeri girer girmez başlamış anlatmaya. Doktor bey, yardım edin. Kendimi köpek sanıyorum. Doktor şaşırmış bir şekilde sormuş. Aman Allah'ım, bu ne zamandır böyle? Adam cevap vermiş. Küçüklüğümden beri doktor bey. Ama şimdi iyice ciddileşti. Doktor, derin bir nefes almış ve sormuş. Peki, ne zamandır buraya gelmeyi düşünüyordunuz? Adam. Valla, tam gelmeye karar vermiştim ki birisi kapıyı çaldı. Ben de havlamaya başladım. Bir gün bir adam markete girmiş ve kasiyere sormuş. Yarım karpuz alabilir miyim? Kasiyer şaşırmış ama durumu sorup öğrenmek için arkaya, müdürün yanına gitmiş. Tam içeri girerken arkadan bakmadan başlamış konuşmaya. Abi, bir deli geldi yarım karpuz almak istiyor. Ne yapayım? Tam o sırada adamın arkasında olduğunu fark etmiş ve eklemiş. Ama bu kibar beyefendi de diğer yarısını almak istiyor. Müdür gülümseyerek, durumu idare ettin, bravo. Temel ile Dursun bir gün dağa tırmanmaya karar verirler. Tırmanırken Temel Dursun'a sorar. Dursun, dağa tırmanmanın en zor yanı nedir? Dursun biraz düşünür ve cevap verir. Tabii ki aşağı inmek. Temel şaşkın bir şekilde bakar. Ya Dursun, aşağı inmek niye zor olsun ki? Zor olan yukarı çıkmaktır. Dursun gülerek cevaplar. Eğer kayarsan anlarsın. Bir gün Temel araba kullanırken trafik polisi tarafından durdurulmuş. Polis sormuş. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Temel şaşkın bir şekilde cevap vermiş. Ula memur bey, arabayı ben sürmedim ki. Polis şaşırmış. Peki kim sürüyor?
Temel koltuğun arkasını işaret ederek demiş, "Vites sürüyor, ben sadece yön veriyorum." Temel bir gün denize düşmüş ve yüzme bilmediği için çırpınmaya başlamış. O sırada bir balıkçı onu fark edip yanına yaklaşmış. "Ula hemşerim, elini ver seni kurtarayım," demiş. Temel elini vermemiş, yüzmeye devam etmeye çalışmış. Balıkçı bir daha bağırmış. "Elini ver de seni çekeyim." Temel yine elini uzatmamış. Balıkçı şaşkın şaşkın bakarken o sırada oradan geçen Dursun olayı görmüş. Balıkçıya dönüp demiş ki, "Ula, Temel'e elini ver dersen vermez. Sen ona al şu eli de bak nasıl yapışıyor." Temel ile Dursun balık tutmaya gitmişler. Saatlerce beklemişler ama bir tane bile balık tutamamışlar. Dursun sinirlenmiş ve Temel'e demiş ki, "Ula Temel, bu gölde balık yok galiba." Temel kafasını sallayıp cevap vermiş. "Ula Dursun, bence de yok. Ama olsun. Önemli olan niyet." Dursun şaşırmış. "Ne niyeti ulan?" Temel gülerek demiş ki, "Ula, niyetimiz balıksa tuttuk bile sayılır." Bir gün Temel bir mağazaya girer ve tezgahtara sorar. "Ula, bu televizyon kaça?" Tezgahtar cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel sinirlenir ama bir şey demez. Ertesi gün kılık değiştirip yine mağazaya gelir. Yine aynı soruyu sorar. "Bu televizyon kaça?" Tezgahtar aynı şekilde cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel iyice sinirlenir ve tekrar gelir. Bu sefer farklı bir kıyafetle, koca bir güneş gözlüğü takarak girer mağazaya. "Ula, bu televizyon kaça?" der. Tezgahtar yine sakin bir şekilde cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel artık dayanamayıp sorar. "Peki nasıl anladın Karadenizli olduğumu?" Tezgahtar gülümseyerek cevaplar. "Çünkü bu bir mikrodalga fırın." Temel doktorun kapısını çalmış ve içeri girmiş. Doktor sormuş. "Buyur Temel, neyin var?" Temel üzgün bir yüz ifadesiyle. "Doktor bey, her yerim ağrıyor. Nereye dokunsam acıyor," demiş ve parmağını alnına dokundurmuş. "Buram acıyor." Sonra omzuna dokunmuş. "Buram da acıyor." Dizine dokunmuş. "Buram da çok acıyor." Doktor biraz düşünüp Temel'e bakmış ve gülümseyerek. "Temel, parmağın kırık olabilir mi?"
Ayakları çok fena kokardı. Bir gün bir arkadaşına birlikte tiyatroya gitmelerini teklif etti. Hay hay, dedi arkadaşı, ama eve git, ayaklarını yıka ve temiz bir çorap giy. Söz mü? Tiyatroya gittiler, yerlerine oturdular. Aradan beş on dakika geçmeden etrafındakiler, mendillerini burunlarına götürmeye başladı. Hani söz vermiştin, dedi arkadaşı. Vallahi değiştirdim, dedi, inanmazsın diye kirlileri de cebime koydum bak.
Temel Reis, İdris Reis'le birlikte uçakla İstanbul'a gidiyormuş. Bir sarsıntı olmuş, herkeste bir telaş, pilot konuşmuş. Bir motorda arıza var ama meraklanmayın, üç motorla da gidebiliriz. on beş dakika sonra bir anons daha. Bir motor daha istop etti ama telaşlanmayın, iki motorla gideriz. on dakika sonra pilot üçüncü motorun da bozulduğunu ama tek motorla da gidebileceklerini söylemiş. Temel Reis dayanamayıp, "Ula İdris Reis, ister misin şimdi dördüncü motor da bozulsun da hepten havada kalalım." Dursun evinden çıktığında bir de bakar ki komşusu Temel kendini belinden ağaca asmış halde duruyor. Hemen gidip ipi ağaçtan çözer. Komşusunu ağaçtan indirdikten sonra merakla sorar. Ha sen ne yapıyordun öyle? Hiç kendimi asaydım. Ha uşağım, benim bildiğim insan boynundan asılayı. Temel üzgün ve çaresiz bir halde komşusu Dursun'a baktıktan sonra cevap verir. Ben de öyle yapmışıydım ama ıpı boynuma bağladığım zaman bir türlü nefes alamayırım. Temel, Cemal ve diğer Karadenizliler açık denizde küçük bir tekneyle fırtınaya tutulmuşlardı. Yanlarında büyük bir gemi geçmekteydi. Temel, "Uyi, kurtarun pizu imdat!" diye haykırıyordu. Geminin güvertesinden birisi de yanıt veriyordu. Biz adam almıyoruz, biz adam almıyoruz. Bunu duyan Temel, "Uyi, haçan piz lazuz, Laz, alun pizu." Doktor, hastasına o güne dek yaptığı tahlillerin sonuçlarını açıklayacak. Size bir kötü, bir de daha kötü haberim var. Önce kötü haberi vereyim. Test sonuçlarına göre yirmi dört saatlik ömrünüz kalmış. E deyince adam yıkılır. Hayır, olamaz. Buna inanamıyorum. Fakat bundan daha kötü haber nasıl olabilir? İyi deyince hasta, doktorun yanıtı kısa olur. Dünden beri size ulaşmaya çalışıyorum. Temel kahveye koşarak gelir, telaşla. Dursun öldü, der. Kahvedekiler bu haber üzerine birer yorum yapmaya başlarlar. Dursun sapasağlam adamdı, neden öldü ki? Uşağım hiçbir Laz acından ölmez. Söylerdi, biz baya yardım ederdik. Belki utanmıştır isteme. Gördün mü uşağım? Dursun acından değil, inadından öldü da.
Küçük Ahmet bakkala öfkeyle sordu. Neden hep küçük yumurta veriyorsun? Taşıması kolay olur da ondan. Ahmet eksik para verip yumurtaları alıp giderken bakkal seslendi. Ama sen eksik para verdin. Küçük çocuk arkasına dönüp gülerek, para daha çabuk sayılır da. Bir bilim adamı pirelerle deney yapıyor. Pireye sıçra diyor. Pire sıçrıyor, pirenin kanatlarını koparıyor ve sıçra diyor. Pire yine sıçrıyor. Raporunu şöyle yazıyor. Pire kanatlarını kopmuş olarak zıpladı. Ayaklarını koparıyor ve sıçra diyor. Pire zıplayamayınca ikinci raporu şöyle yazıyor. Pirenin ayakları kopunca kulakları duymuyor.
Bir gece sarhoş bir adam, sağ sola yalpalayarak yürürken polis onu durdurmuş. Hemşerim, bu saatte nereye böyle? Sarhoş hafifçe sallanarak cevap vermiş. Evime gidiyorum polis bey. Polis şüpheyle sormuş. Peki, evin nerede?
Sarhoş başını kaldırıp gözleri kısık bir şekilde etrafa bakmış ve işaret parmağıyla gökyüzündeki dolunayı göstererek, "İşte orada, ışıklar yanıyor." Einstein ve şoförü. Albert Einstein, bir üniversitede konferans vermeye gidiyormuş. Yolda şoförü Einstein'a dönüp demiş ki, "Efendim, yıllardır konferanslarınızı dinliyorum. O kadar çok tekrar ettiniz ki, artık ben bile ezberledim. İsterseniz bu sefer konferansı ben vereyim, siz de benim yerime dinleyici gibi oturun." E Einstein bunu eğlenceli bulmuş ve kabul etmiş. Konferansa varınca, şoför Einstein'ın yerine sahneye çıkmış ve konuşmasını yapmış. Konferans sonunda bir profesör zor bir soru sormuş. Şoför hiç tereddüt etmeden cevap vermiş. "Bu kadar basit bir soruyu sormanız beni şaşırttı. Hatta o kadar basit ki, arka sırada oturan şoförün bile size cevap verebilir." Sonra tabii Einstein kalkıp soruyu yanıtlamış.
Temel, Dursun ve Hoca Temel, Dursun ve Hoca bir gün bir adada mahsur kalmış. Karşılarına bir sihirli lamba çıkmış, lambadan cin çıkmış ve demiş ki, hepinize birer dilek hakkı veriyorum. Önce Dursun dileğini dile getirmiş, beni hemen Trabzon'a götür cin. Cin bir el hareketiyle Dursun'u Trabzon'a göndermiş. Sıra Temel'e gelmiş, o da heyecanla dileğini söylemiş. Beni de Trabzon'a götür. Cin Temel'i de göndermiş. Son olarak hoca düşünmüş ve demiş ki, yalnız kaldım, keşke arkadaşlarım da burada olsaydı. Cin bir el hareketiyle Temel ve Dursun'u tekrar adaya geri getirmiş. Nasrettin Hoca ve Kazan'ın ölümü. Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı geri götürür ve içinde küçük bir tencere de vardır. Komşusu şaşırarak sorar. Hocam, bu tencerede neyin nesi? Hoca cevap verir. Senin kazanın doğurdu komşu. Komşusu sevinir, tencereyi kabul eder. Aradan zaman geçer, hoca tekrar kazan ödünç alır ama bu sefer geri getirmez. Komşusu gelir ve kazanını sorar. Hoca derin bir nefes alır ve kusura bakma komşu, senin kazan öldü. Komşu kızar, hoca, kazan ölür mü hiç? Hoca sakin bir şekilde cevap verir. Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun? Nasrettin Hoca ve kazanın ölümü. Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı geri götürür ve içinde küçük bir tencere de vardır. Komşusu şaşırarak sorar. Hocam, bu tencerede neyin nesi? Hoca cevap verir. Senin kazanın doğurdu komşu. Komşusu sevinir, tencereyi kabul eder. Aradan zaman geçer, hoca tekrar kazan ödünç alır ama bu sefer geri getirmez. Komşusu gelir ve kazanını sorar. Hoca derin bir nefes alır ve kusura bakma komşu, senin kazan öldü. Komşu kızar, hoca, kazan ölür mü hiç? Hoca sakin bir şekilde cevap verir. Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun? Bir gün Türk ve İngiliz birlikte seyahate çıkmışlar. Yolda İngiliz merakla sormuş, siz Türkler neden hep inşallah dersiniz? Her cümlenizde inşallah var. Türk gülerek cevap vermiş, çünkü biz hiçbir şeyin kesin olamayacağını biliriz. Her şey Allah'ın takdirine bağlıdır. İngiliz inanmaz bir şekilde.
Hadi canım, ben sana bir şey sorayım o zaman. Mesela yarın hava açık olur mu? Türk, İnşallah. İngiliz sinirlenmiş. Ama bu hava raporuna bağlı, bilimsel şeyler bunlar, kesin olarak bilinir. Ertesi gün hava raporu şaşırtıcı bir şekilde yanılmış ve yağmur yağmış. Türk gülümseyerek İngiliz'e dönmüş ve demiş ki, İnşallah demeyi öğrendin mi? İngiliz ne desin, sadece kafasını sallamış. Bir gün Temel, Dursun ve İdris ormanda yürüyüşe çıkmışlar. Derken karşılarına kocaman bir göl çıkmış. Hepsi gölün diğer tarafına geçmek istiyormuş ama yüzme bilmiyorlar. O sırada bir peri çıka gelmiş ve onlara dileklerini gerçekleştireceğini söylemiş. İlk olarak Temel dileğini söylemiş. Ula peri, beni çok iyi bir yüzücü yap. Peri dileği gerçekleştirmiş, Temel suya atlamış ve diğer tarafa yüzerek geçmiş. Sıra Dursun'a gelmiş. Ben de iyi bir yüzücü olayım. Peri yine dileği gerçekleştirmiş, Dursun da suya atlamış ve diğer tarafa yüzmüş. Son olarak İdris düşünmüş düşünmüş ve demiş ki, Ula peri, bunlar beni burada bırakır. En iyisi beni karşıya geçirecek bir kayık ver. Peri İdris'e kayığı vermiş, o da rahat rahat diğer tarafa geçmiş. Arkadaşlar bir araya geldiklerinde İdris gülerek demiş, akıllı adam her zaman yolu bulur. He he. Bir gün Nasreddin Hoca bir küp bal almış ve evine götürürken bir arkadaşıyla karşılaşmış. Arkadaşı sormuş, hoca bu küp dolusu balı ne yapacaksın? Nasreddin Hoca gülümseyerek cevap vermiş. Azıcık sabredebilirsen bu küp dolusu balı tek başıma yiyeceğim. Arkadaşı şaşırmış. Hoca, nasıl yiyeceksin o kadar balı? Hoca gayet sakin bir şekilde demiş ki, birazını ekmeğe sürerim, birazını sabaha bırakırım, geri kalanı da misafirlere saklarım. Ama en azından niyetim bu. Arkadaşı şaşırmış ama hoca yine işin içinden çıkmayı başarmış. Temel ile Dursun araba ile yola çıkmışlar. Bir süre sonra polis çevirmesi görmüşler ve Temel paniklemiş. Ula Dursun, ehliyetim yanımda değil. Ne yapacağız? Dursun sakin bir şekilde cevap vermiş. Hiç merak etme Temel, ben hallederim. Polis yanlarına gelmiş, camı tıklatmış. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Dursun kendinden emin bir şekilde polise dönmüş ve demiş ki, Memur bey, biz ehliyetimizi evde unuttuk ama iyi haber şu ki, arabayı kullanmayı unutmadık. Polis şaşkın şaşkın bakmış, Dursun'un lafı karşısında bir şey diyememiş. Ha ha ha. Bir gün Nasreddin Hoca'ya komşusu gelmiş ve sormuş. Hoca, senin eşeğini ödünç alabilir miyim? Bir işim var, lazım olacak. Hoca biraz düşünmüş, sonra ciddi bir ifadeyle cevap vermiş. Kusura bakma, eşek evde yok, onu dağa yolladım odun toplamaya. Tam o sırada hocanın ahırından eşeğin anırma sesi duyulmuş. Komşu şaşkın bir şekilde bakmış. Hoca bu ne?
Eşeğin içeride anırıyor, bana niye yalan söylüyorsun? Nasreddin Hoca hiç bozuntuya vermeden omuz silkmiş ve demiş ki, eşeğin sözüne mi inanıyorsun yoksa benim sözüme mi? Komşu ne yapacağını şaşırmış, hoca yine işin içinden çıkmayı başarmış. Bir gün Nasreddin Hoca pazara gitmiş, eşeğine binmiş ama ters oturuyor. İnsanlar şaşkınlıkla bakarken biri dayanamayıp sormuş. Hocam, neden eşeğe ters bindin? Nasreddin Hoca gayet sakin cevap vermiş. Vallahi herkes doğru biniyor. Ben de ters binersem kimse doğru mu gidiyor, ters mi gidiyor anlamaz. Herkes bir süre durup düşünmüş ama hoca haklı tabii.
Adamın biri psikiyatristin kapısını çalmış, içeri girer girmez başlamış anlatmaya. Doktor bey, yardım edin. Kendimi köpek sanıyorum. Doktor şaşırmış bir şekilde sormuş. Aman Allah'ım, bu ne zamandır böyle? Adam cevap vermiş. Küçüklüğümden beri doktor bey. Ama şimdi iyice ciddileşti. Doktor, derin bir nefes almış ve sormuş. Peki, ne zamandır buraya gelmeyi düşünüyordunuz? Adam. Valla, tam gelmeye karar vermiştim ki birisi kapıyı çaldı. Ben de havlamaya başladım. Bir gün bir adam markete girmiş ve kasiyere sormuş. Yarım karpuz alabilir miyim? Kasiyer şaşırmış ama durumu sorup öğrenmek için arkaya, müdürün yanına gitmiş. Tam içeri girerken arkadan bakmadan başlamış konuşmaya. Abi, bir deli geldi yarım karpuz almak istiyor. Ne yapayım? Tam o sırada adamın arkasında olduğunu fark etmiş ve eklemiş. Ama bu kibar beyefendi de diğer yarısını almak istiyor. Müdür gülümseyerek, durumu idare ettin, bravo. Temel ile Dursun bir gün dağa tırmanmaya karar verirler. Tırmanırken Temel Dursun'a sorar. Dursun, dağa tırmanmanın en zor yanı nedir? Dursun biraz düşünür ve cevap verir. Tabii ki aşağı inmek. Temel şaşkın bir şekilde bakar. Ya Dursun, aşağı inmek niye zor olsun ki? Zor olan yukarı çıkmaktır. Dursun gülerek cevaplar. Eğer kayarsan anlarsın. Bir gün Temel araba kullanırken trafik polisi tarafından durdurulmuş. Polis sormuş. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Temel şaşkın bir şekilde cevap vermiş. Ula memur bey, arabayı ben sürmedim ki. Polis şaşırmış. Peki kim sürüyor? Temel koltuğun arkasını işaret ederek demiş. Vites sürüyor, ben sadece yön veriyorum. Temel bir gün denize düşmüş ve yüzme bilmediği için çırpınmaya başlamış. O sırada bir balıkçı onu fark edip yanına yaklaşmış. Ula hemşerim, elini ver seni kurtarayım, demiş. Temel elini vermemiş, yüzmeye devam etmeye çalışmış. Balıkçı bir daha bağırmış. Elini ver de seni çekeyim.
Temel yine elini uzatmamış. Balıkçı şaşkın şaşkın bakarken o sırada oradan geçen Dursun olayı görmüş. Balıkçıya dönüp demiş ki, "Ula, Temel'e elini ver dersen vermez. Sen ona al şu eli de bak nasıl yapışıyor." Temel ile Dursun balık tutmaya gitmişler. Saatlerce beklemişler ama bir tane bile balık tutamamışlar. Dursun sinirlenmiş ve Temel'e demiş ki, "Ula Temel, bu gölde balık yok galiba." Temel kafasını sallayıp cevap vermiş. "Ula Dursun, bence de yok. Ama olsun. Önemli olan niyet." Dursun şaşırmış. "Ne niyeti ulan?" Temel gülerek demiş ki, "Ula, niyetimiz balıksa tuttuk bile sayılır." Bir gün Temel bir mağazaya girer ve tezgahtara sorar. "Ula, bu televizyon kaça?" Tezgahtar cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel sinirlenir ama bir şey demez. Ertesi gün kılık değiştirip yine mağazaya gelir. Yine aynı soruyu sorar. "Bu televizyon kaça?" Tezgahtar aynı şekilde cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel iyice sinirlenir ve tekrar gelir. Bu sefer farklı bir kıyafetle, koca bir güneş gözlüğü takarak girer mağazaya. "Ula, bu televizyon kaça?" der. Tezgahtar yine sakin bir şekilde cevaplar. "Üzgünüm beyefendi, Karadenizlilere satış yapmıyoruz." Temel artık dayanamayıp sorar. "Peki nasıl anladın Karadenizli olduğumu?" Tezgahtar gülümseyerek cevaplar. "Çünkü bu bir mikrodalga fırın." Temel doktorun kapısını çalmış ve içeri girmiş. Doktor sormuş. "Buyur Temel, neyin var?" Temel üzgün bir yüz ifadesiyle. "Doktor bey, her yerim ağrıyor. Nereye dokunsam acıyor," demiş ve parmağını alnına dokundurmuş. "Buram acıyor." Sonra omzuna dokunmuş. "Buram da acıyor." Dizine dokunmuş. "Buram da çok acıyor." Doktor biraz düşünüp Temel'e bakmış ve gülümseyerek. "Temel, parmağın kırık olabilir mi?"
Ayakları çok fena kokardı. Bir gün bir arkadaşına birlikte tiyatroya gitmelerini teklif etti. Hay hay, dedi arkadaşı, ama eve git, ayaklarını yıka ve temiz bir çorap giy. Söz mü? Tiyatroya gittiler, yerlerine oturdular. Aradan beş on dakika geçmeden etrafındakiler, mendillerini burunlarına götürmeye başladı. Hani söz vermiştin, dedi arkadaşı. Vallahi değiştirdim, dedi, inanmazsın diye kirlileri de cebime koydum bak. Temel Reis, İdris Reis'le birlikte uçakla İstanbul'a gidiyormuş, bir sarsıntı olmuş, herkeste bir telaş, pilot konuşmuş. Bir motorda arıza var, ama meraklanmayın, üç motorla da gidebiliriz. on beş dakika sonra bir anons daha. Bir motor daha istop etti ama telaşlanmayın, iki motorla gideriz. on dakika sonra pilot üçüncü motorun da bozulduğunu ama tek motorla da gidebileceklerini söylemiş. Temel Reis dayanamayıp, Ula İdris Reis, ister misin şimdi dördüncü motor da bozulsun da hepten havada kalalım.
Dursun evinden çıktığında bir de bakar ki komşusu Temel kendini belinden ağaca asmış halde duruyor. Hemen gidip ipi ağaçtan çözer. Komşusunu ağaçtan indirdikten sonra merakla sorar. Ha sen ne yapıyordun öyle? Hiç kendimi asaydım. Ha uşağım, benim bildiğim insan boynundan asılayı. Temel üzgün ve çaresiz bir halde komşusu Dursun'a baktıktan sonra cevap verir. Ben de öyle yapmışdım ama ıpı boynuma bağladığım zaman bir türlü nefes alamayırım. Temel, Cemal ve diğer Karadenizliler açık denizde küçük bir tekneyle fırtınaya tutulmuşlardı. Yanlarında büyük bir gemi geçmekteydi. Temel, "Uyi, kurtarun pizu imdat!" diye haykırıyordu. Geminin güvertesinden birisi de yanıt veriyordu. Biz adam almıyoruz, biz adam almıyoruz. Bunu duyan Temel, "Uyi, haçan piz lazuz, Laz, alun pizu." Doktor, hastasına o güne dek yaptığı tahlillerin sonuçlarını açıklayacak. Size bir kötü, bir de daha kötü haberim var. Önce kötü haberi vereyim. Test sonuçlarına göre yirmi dört saatlik ömrünüz kalmış. E deyince adam yıkılır. Hayır, olamaz. Buna inanamıyorum. Fakat bundan daha kötü haber nasıl olabilir? İyi deyince hasta, doktorun yanıtı kısa olur. Dünden beri size ulaşmaya çalışıyorum. Temel kahveye koşarak gelir, telaşla. Dursun öldü, der. Kahvedekiler bu haber üzerine birer yorum yapmaya başlarlar. Dursun sapasağlam adamdı, neden öldü ki? Uşağım hiçbir Laz acından ölmez. Söylerdi, biz baya yardım ederduk. Belki utanmıştır isteme. Gördün mü uşağım? Dursun acından değil, inadından öldü da.
Küçük Ahmet bakkala öfkeyle sordu. Neden hep küçük yumurta veriyorsun? Taşıması kolay olur da ondan. Ahmet eksik para verip yumurtaları alıp giderken bakkal seslendi. Ama sen eksik para verdin. Küçük çocuk arkasına dönüp gülerek, para daha çabuk sayılır da. Bir bilim adamı pirelerle deney yapıyor. Pireye sıçra diyor. Pire sıçrıyor, pirenin kanatlarını koparıyor ve sıçra diyor. Pire yine sıçrıyor. Raporunu şöyle yazıyor. Pire kanatlarını kopmuş olarak zıpladı. Ayaklarını koparıyor ve sıçra diyor. Pire zıplayamayınca ikinci raporu şöyle yazıyor. Pirenin ayakları kopunca kulakları duymuyor.
Bir gece sarhoş bir adam, sağ sola yalpalayarak yürürken polis onu durdurmuş. Hemşerim, bu saatte nereye böyle? Sarhoş hafifçe sallanarak cevap vermiş. Evime gidiyorum polis bey. Polis şüpheyle sormuş. Peki, evin nerede? Sarhoş başını kaldırıp, gözleri kısık bir şekilde etrafa bakmış ve işaret parmağıyla gökyüzündeki dolunayı göstererek. İşte orada, ışıklar yanıyor. Einstein ve şoförü. Albert Einstein, bir üniversitede konferans vermeye gidiyormuş. Yolda şoförü Einstein'a dönüp demiş ki, efendim, yıllardır konferanslarınızı dinliyorum. O kadar çok tekrar ettiniz ki, artık ben bile ezberledim.
İsterseniz bu sefer konferansı ben vereyim, siz de benim yerime dinleyici gibi oturun. E Einstein bunu eğlenceli bulmuş ve kabul etmiş. Konferansa varınca, şoför Einstein'ın yerine sahneye çıkmış ve konuşmasını yapmış. Konferans sonunda bir profesör zor bir soru sormuş. Şoför hiç tereddüt etmeden cevap vermiş. Bu kadar basit bir soruyu sormanız beni şaşırttı. Hatta o kadar basit ki, arka sırada oturan şoförün bile size cevap verebilir. Sonra tabii Einstein kalkıp soruyu yanıtlamış.
Temel, Dursun ve Hoca Temel, Dursun ve Hoca bir gün bir adada mahsur kalmış. Karşılarına bir sihirli lamba çıkmış, lambadan cin çıkmış ve demiş ki, hepinize birer dilek hakkı veriyorum. Önce Dursun dileğini dile getirmiş, beni hemen Trabzon'a götür cin. Cin bir el hareketiyle Dursun'u Trabzon'a göndermiş. Sıra Temel'e gelmiş, o da heyecanla dileğini söylemiş. Beni de Trabzon'a götür. Cin Temel'i de göndermiş. Son olarak hoca düşünmüş ve demiş ki, yalnız kaldım, keşke arkadaşlarım da burada olsaydı. Cin bir el hareketiyle Temel ve Dursun'u tekrar adaya geri getirmiş. Nasrettin Hoca ve Kazan'ın ölümü. Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı geri götürür ve içinde küçük bir tencere de vardır. Komşusu şaşırarak sorar. Hocam, bu tencerede neyin nesi? Hoca cevap verir. Senin kazanın doğurdu komşu. Komşusu sevinir, tencereyi kabul eder. Aradan zaman geçer, hoca tekrar kazan ödünç alır ama bu sefer geri getirmez. Komşusu gelir ve kazanını sorar. Hoca derin bir nefes alır ve kusura bakma komşu, senin kazan öldü. Komşu kızar, hoca, kazan ölür mü hiç? Hoca sakin bir şekilde cevap verir. Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun? Nasrettin Hoca ve kazanın ölümü. Bir gün Nasrettin Hoca komşusundan bir kazan ödünç alır. Birkaç gün sonra kazanı geri götürür ve içinde küçük bir tencere de vardır. Komşusu şaşırarak sorar. Hocam, bu tencerede neyin nesi? Hoca cevap